Kimyasal tepkimelerle soru çözümümüzde birinci sorumuz. Yukarıdaki verilen kimyasal tepkimelere korunanlar ve korunmayanlar olarak kümelendirilirse aşağıda hangisi elde edilir? Atomun cinsi korunuyordu. Toplam elektron korunuyordu. Toplam kütle korunuyordu. Atom sayısını zaten denkleştiriyor, korunuyordu. Ama hacim ne yapabilir? Değişebilir. Çünkü katıdan gaza dönüşebilir. Bu şekilde hacim korunmaz. 1, 2, 3, 5 korunur. 4 korunmaz. Hangi şıkkımız? Doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Bir başka sorumuzda yukarıdaki tepkime için aşağıdaki öğrencilerin hangilerinin söylediği doğrudur? Tepkime egzotermiktir. Egzotermik egzozdan aklımıza kalacaktı. Dışarıya ısı atacak. Dışarıya ısı atmış mı? Bakalım çıkan kısmında evet ısı vardır. Bekir'in söylediği doğrudur. Egzotermik bir reaksiyondur. Devam edelim Seda'nın söylediğine tepkime yanma tepkimesidir. Yanma tepkimesi olması için giren kısmında oksijen olması gerekiyordu tek başına. Bakın oksijenimiz var. Yanma tepkimesidir, doğru. Tepkime sonrası su açığa çıkmıştır. Su neydi? H2O'ydu. Bakalım buraya. Suyumuz da var. Kürşat'ın da dediği doğrudur. Üçünün söylediği doğru ifade Denizli şıkkımızda vardır. Doğru şıkkımız Denizli. Evet, bir başka sorumuzda Ahmet bir tepkime ait yukarıdaki grafiği çiziyor. Buna göre bu tepkime aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ne olmuş? Y ile Z azalıyor. X hiç yokmuş. Hiç yoktan X sayısı artıyormuş. Demek ki Y ile Z birleşiyor. X meydana geliyor. Bu bir sentez olayıdır. Yani yapma, oluşturma tepkimesidir. Şimdi C şıkkı ayrıştırmış olmaz. Bu aynı şekilde birleştirmiş ama iki tane madde oluşmuş. Tek X maddesi var. Bu da olmaz. Bu ayrıştırma, karbondioksiti ayrıştırmış analiz. A şıkkına bakıyoruz. Hidrojen, oksijen birleşmiş. Tek neyi oluşturmuş? X maddesi oluşturmuş. Yani şuna Y dersek, şu Z dersek, şu da X olmuş olur. Doğru şıkkımız Adana. Bir başka sorumuzda yukarıdaki denkleştirilmiş, denkleştirme yapmayacağız demek ki. Denkleştirilmiş denklemde X ile ifade edilen maddenin kimliği ile ilgili öğrencilerin söylediklerinden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım X'in içerisinde ne olacağına. Denkleşmiş olduğu için bir tane alüminyum var burada. Oranın giren kısmında bir tane alüminyum olması lazım. Alüminyum göremiyoruz. O zaman X içerisinde alüminyum olacaktır. Devam edelim. 3 tane klor varmış. O zaman 3 tane klor olması lazım. Bu baştaki katsayı kloru çarpar. 3 tane klor. Klorlar denk. Hidrojene bakalım. Şu ikiler sadeleşir. 3 tane hidrojen. 3 tane hidrojen var burada. O zaman X içerisinde sadece ne vardır? Alüminyum vardır. Ve bakalım şıklarımıza. X bileşiği alüminyum hidrojen değil. B'ye bakalım. X bileşiği alüminyumdur. Doğru cevabımız Bursa olacaktır.
Evet, bir başka sorumuz yukarıdaki denklem en küçük tam sayılarla, rasyonel sayı istemiyoruz. Buraya dikkat edeceğiz soruda. Denkleştirilince x, y, z katsayıları aşağıdaki hangisindeki gibi olur? Şimdi denklem denkleştirmede öncelikli olarak ne yapıyorduk? En kalabalık yeri belirliyorduk. Şimdi ürün kısmında kalabalık neresidir? Burasıdır. Giren kısmında kalabalık olan neresi? Parantezli yer şurasıdır. Şimdi iki parantezli yere baktığımız zaman alüminyum dibinde rakam var. Bunda rakam yok. Yani şu kısım en kalabalık yerimizdir. En kalabalık yerin başına ne yazıyorduk? 1 yazıyorduk ve çarpma işlemine devam ediyorduk. 1 çarpı 2, 2 tane alüminyum çıkmış. O zaman alüminyum 2 tane girmesi lazım. Burada alüminyum baş katsayısındaki y ne olacaktır o zaman? 2 olacaktır. Y'mizin 2 olduğu sadece A şıkkı var. Şıkkımızı bulduk ama biz çözüme devam edelim. Daha sonra kükürde bakalım. Şu parantez dışındaki kükürdü 3 ne yapar? Çarpar. 3 tane kükürt çıkmış. 3 tane kükürdün girmesi gerekiyor. Kükürdün olduğu dip katsayısı 1'dir. O zaman x ne olacaktır? X 3 olacaktır. Daha sonra şimdi burada katsayısı 2 ifadende yazıldı. Oksijene sıra gelmişti. Oksijeni katsayısı yazdığımız giren kısmından tamamlayacağız. Şurada 4. 4 oksijen. Başta da 3 var. 3 kere 4 12 oksijen burada var. 3 buradan 2 buradan çarparsak 6 oksijen de burada 18 oksijen. 18 oksijenin olması lazım. 18 oksijenin 12'si burada. 3 kere 4 12. Geriye kaç kalıyor? 6. O zaman Z'de ne olacaktır? 6 olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı.